Merhaba saygıdeğer müşteriler, saygıdeğer aboneler, ison şirketiyle sizinle. Bu videoda en çok satan ison video gözetim kamerasının popüler bir incelemesini yapacağız. Bu H D elli S R D modelidir. Bu kamera üç yıldır en popüler olan modellerden biri olarak bilinir. Neden o en popüler olanı? Daha pahalı kameralar var. sekiz megapiksel kameralar, zoomlu kameralar, I P standartına sahip kameralar. Ayrıca dürüst olmak gerekirse daha ucuz iki, üç, dört M P kameralar da mevcuttur. İşte bu altın orta yol. Bu beş M P H D kamera iki bin yirmi üçte güncellendi ve yeni işlemciye sahip bir Sony matrisi kullanıyor. Yani bu diğer modellere göre ucuz olan, aynı zamanda çok iyi, yüksek kaliteli bir kamera. Bu kamera ISON Greco Pro video gözetim sistemimizin bir parçasıdır. Bu kameraların çalışması için gerekli olan her şey dahil hazır setlerdir. Kaydedici olarak kablolama, tüm bağlantı noktaları, güç blokları ve sabit disk içerir. Kullanışlı bir seçenek. Kutudan çıkardım, prizde taktım, her şey çalışıyor. Kameralar ayrıca alınabilir. Bu kameraların beş megapiksel ve dört megapiksel modifikasyonları vardır. Dışarıdan tamamen aynı görünüyorlar. Çekim kalitesi yüzde yirmi farklılık gösterir. Yani beş M P kameralar piksel detayı açısından yüzde yirmi daha iyidir. Ayrıca tabii ki ison Greco Pro modelleri de vardır. beş M P setlerdir. Onlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on altı, yirmi, otuz iki kamera ile donatılmış modellerde ve ISON Greco modelinde bulunur. dört megapikselde diğer bütün özellikler tamamen aynı. iki bin yirmi üç yılında kamera güncellendi. Burada iki temel nokta güncellendi. Bu bir işlemci oldu. Burada son nesil bir işlemci takıldı. E-yaka aydınlatma. Burada modern e-collar diyotları da bulunuyor. otuz metreye kadar gece e-collar çekimi yapılıyor. beş megapiksel iki K çözünürlük. Burada O S D menüsü kontrol panelini görüyoruz. Yani her bir kamerayı gerektiğinde ayrı ayrı yapılandırabiliriz. Burada geleneksel olarak B N C ve güç konektörleri gözlemlenebilmektedir. Her kamera ile birlikte her zaman bir talimat bulunmaktadır. Bu kamerayı sabitlemek için gereken tüm bağlantı elemanlarıdır. Ayrıca bir video kaydedici, güç blokları ve benzeri içeren bir ison Greco Pro seti bulunmaktadır. Seti kutudan çıkardık, prizlere takıp her şey çalışıyor. Kamera Sony matrisinden geliyor. Orijinal, kopya değil, replika değil, sahte değil. Ayrıca burada V D R ve D N R teknolojileri kullanılıyor. V D R özünde para boşa harcanmış olan bir kamera satın alma teknolojisidir. Kameranızı nereye koyarsanız koyun, gün içinde birkaç kez kameranın objektifine güneş ışığı girecek veya gölge düşecektir.
V D R olmayan bir kamera kötü bir şekilde gösterecektir. Çerçevesinde her şey siyah olacak, yüzleri veya plakaları ayırt edemezsiniz. Bu sorunu çözen bir teknoloji burada duruyor. Ayrıca D N R teknolojisi gece çekim koşullarında gürültü sorununu yani dalgalanmayı çözer. Kamera sokak kamerası evrensel olarak adlandırılabilir. İç ve dış mekanlara yerleştirilebilirsiniz. Dışarıda altmış ila yüz elli beş derece sıcaklığa dayanabilir. Yağmur veya kar altında çalışabilir. Kamera hakkında sorularınız varsa yöneticilere sorun. Ayrıca bu videoya yorum yazın, cevap vereceğiz. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.